Merhaba arkadaşlar. Ee, bir iki arkadaşımız bu şekilde kişiye özel ayna süsleri, anahtarlıklar nasıl yapılabileceğini, daha doğrusu üç D yazıcılarda yapılabilir mi, nasıl yapılır bunları sormuştu. Evet, şu anda görselde gördüğümüz plexi üzerine fiber markalama ile yapılıyor ancak biz üç D yazıcılarımızda bunu yapabiliriz. Şu şekilde ben CorelDRAW kullanıyorum. Yıllardır Corel üzerinde çalışmalar yaptığım için çok daha pratik ve fonksiyonel geliyor bana. CorelDRAW'da e, bir isim yazalım. Örnek veriyorum. Tabii eşimin ismini yazayım çünkü farklı bir isim yazarsak evde de sıkıntı yaşayabiliriz. Altına da kendi ismimi yazayım. Şimdi bunlar çok, tabii ben şimdi böyle ortalıyorum, kısa yollarla ilerliyorum ama tabii bu farklı bir şekilde anlatırız. Örnek vermem gerekirse iki farklı yazıyı seçip şöyle ayıralım. C'ye bastığımızda tam olarak ikisi de ortalanacaktır. Tabii bu çok düz bir karakter. Biz bunu biraz daha afilli, şekilli olsun diye daha önceden birkaç fonta baktım ve şu hoşuma gitti. Değişik bir font. Üzerinde biraz çalışmamız gerekecek. Aslında bu şekilde olması daha iyi. Detayları görebiliriz. İkisinin arası çok açık. Bu şekilde yaptığımızda yine şu alan çok açık kalıyor ve bu bizim için kontör vereceğiz biraz sonra. Çok büyük problem yaratacaktır. Onun için iki ismi de seçip renk paletinden mouse'un şu seçim aracından sol klik yaptığımızda ve sonrasında siyaha sağ klik yaptığımızda çizgisel olarak vektörel halini bize gelecek. Tabi burada fark ederseniz ki harfler birbirine geçik durumda. Bu bizim baskıda yaşayacağımız problemlerden bir tanesi. Şu anda bunlar yazı olarak görünüyor. Şöyle göstereyim. A harfleri yani text yazı olarak görünüyor. Bunları eğri olarak yapmamız gerekiyor. Üzerinde çalışma yapabilelim. Ayıralım, değiştirelim vesaire vesaire. Tamamını seçtikten sonra C T R L Q tuşuna bastığımızda bakın burada eğri olarak her ikisini de görebiliyoruz. Tamamı şu an <clears throat> pardon seçili durumda. Bunları ayır butonuna tıklayarak tamamını ayırabiliyoruz. Artık farklı farklı eğriler oldu. Shift tuşuna basılı tutuyoruz ve dış çerçeveleri seçiyoruz.
Birleştirmek istediğimiz çerçeveleri seçtikten sonra, eğrileri seçtikten sonra kaynak kısmına tıkladığımızda artık tamamı aralarda herhangi bir birleşim olmadan, yani ayrı kısımlar olmadan birleşmiş oluyor. Bunu da bu şekilde görebiliriz zaten. Tekrardan diğerlerini de hızlı bir şekilde yapalım. P harfinde gerek yok, Ö harfinde gerek yok ve buradaki harflerde gerek var. Shift'e basılı tutuyorum. Sadece dış çerçevelerini, birleşmesini istediğim dış çerçeveleri seçiyorum. Kaynak diyorum ve hepsi seçilmiş oluyor. Şimdi buradaki Ö harfi çok yukarıda olduğu için arada çok fazla boşluk kalıyor. Ve doğal olarak dış kontur attığımızda çok farklı bir şekil ortaya çıkacak. Bunun için Ö harfini seçiyorum. Buradan da Z harfinden bir alan seçildi. Shift'e basılıp üzerinde görebilirsiniz. Zaten birleşim noktalarında kareler belli olur, noktalar. Shift'e basılı tutup sol klik yaptığımda o ayrılmış oluyor. Daha sonra orta çerçeveden hiç hizasını bozmadan bu şekilde kenara alabilirim. Hatta biraz daha sola alalım. Bu sayede her ikisini çok daha yakın bir şekilde yapabilirim. Tabii şimdi burada Özkan ve Pelin isimleri ayrı ayrı olarak hazırladık. Şöyle C T R L G diyerek grup haline getiriyorum. Aynı şekilde Pelin'i de seçiyorum. Fark ettiyseniz yuvarlak noktalar içerisindeydi ancak gruba alınmadı. Yani seçilmedi. Çünkü Özkan grubunun içerisinde. Pelin ismini de aynı şekilde G'ye basarak grup halinde alıyorum. Her ikisini seçip C kısa yoluyla ortalıyorum. Tamamen ortalanmış bir şekilde şöyle biraz daha yaklaştıralım. İsimlerimiz ortaya çıktı. Şimdi bizim bunu e, farklı renklerde ayırabilmemiz için ve bir çerçeve verebilmemiz için kontör dediğimiz e, olayı yapacağız. İki farklı isim olduğu için tek tek de her zaman olacaktır. Ancak ikisi birden seçiliyken pasif durumda olacaktır. Bunun için her ikisini seçip C T R L G yani grup içine al diyerek her ikisini de tek bir grup haline getirdik. Fark ettiyseniz şu anda aktif hale geldi. İçe doğru kontör ve dışa doğru kontör. Ben dışa doğru kontör atmak istiyorum. Çünkü isimler içeride kalsın diye. Uygula dediğimde bakın görebilirsiniz çok fazla oldu. Bunu deneme yanılma yöntemiyle biraz daha küçülterek kendiniz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Mesela iki buçuk milimlik bir kontör verdiğimde çok fazla keskin hat oluyor.
üç milim yaptığımızda gayet yeterli bence. Tabii aralarda bazı yerlerde çıkıyor bu şekilde. Kontürümüzü verdik. Şimdi kontür üzerine sağ klik yaparak kontür ayrılacak kısmı diye bir buton çıkıyor. Tıklıyoruz ve kontür ayrı bir hale geliyor. İsimler ayrı bir hale geliyor. Buradaki ortadaki kısmı silmek için tekrardan şurada ayır olarak yazıyor zaten. İki farklı element olduğu için ayırabiliyoruz. Delete ile sildik. Tabii bunu yaptıktan sonra bir tane de delik yapmamız gerekiyor. Şöyle bir yuvarlak çizelim. Shift'e basılı tutarak yuvarlak çizerseniz farklı şekillerde, elips şekillerinde oluşturabilirsiniz. Ama C T R L'ye basarak yuvarlak yaparsanız tam bir yuvarlak olacaktır. Bu da kısa bir bilgi olsun aklınızda. Şimdi yuvarlağımızı yaptık. Şöyle biraz daha olsun. Hatta şimdi ilk yuvarlağı yaptık. İlk diyorum çünkü bir tane daha yapmamız gerekecek. İçi boş olacak. Yuvarlağı seçtik. Shift tuşuna basılı tutuyoruz. Merkezden alıp heh, şu şekilde sağ klik dediğimizde fark etmişsinizdir zaten hemen yanında bir artı çıkıyor. Artıya çıktığında bırakıyoruz. Şu anda aslında burada iki tane çizgi var. Bir tanesini Shift'e basarak eşit bir şekilde küçülttük. Evet. İki tane çizgimiz oldu. Dış çizgi ve kontürü seçip kaynak diyoruz. Bu sayede anahtarlık halkası olabilir, ip olabilir vesaire herhangi bir şeyi geçirecek alanımız çıktı. Şu anda aslında her şeyimiz hazır. Seçiyoruz tamamını. C T R L'ye basılı tutarak E tuşuna basıyoruz. Yani farklı kaydet, dosya ver olarak. Bu kısımda Fusion üç yüz altmışa atacağız. Bunun için kesinlikle D X F AutoCAD formatında aktarmanızı öneriyorum. Çünkü ölçülerde kaymalar S V G formatında yaparsanız şaşabilir. D X F olarak buna da bir isimlik diyelim. Kaydedelim. Evet. Şimdi burada Fusion üç yüz altmışı açalım. Açıldıktan sonra ekle. Zaten D X F ekle diye bir alan çıkıyor. Tıklıyoruz. D X F ekleme buton kısmı dosyayı seç diyor. Bilgisayarımdan seç diyoruz ve isimlik olarak aç diyoruz. Bize hangi yörüngede açacağını söylüyor.
Seçtik ve burada zaten kenarda çıktı. Tamam dedik. Kapandı. Heh. Şimdi üst olarak gelelim. Evet. Burada şöyle tamamını seçiyorum. Ya da hiç tamamını seçmeyelim. Ayrı ayrı girelim. Öncelikle dış çerçeveyi seçiyorum. Ve bunu bir extrude vermemiz gerekiyor. Tabi sadece dışına siyah olacak kısımları diye düşünün. Bu kısım, E'nin içi, A'nın içi, buradaki Z harfinin iç kısmı ve Ö harfinin içi. Evet. Şu an bunların hepsini seçildi. Bakalım. Evet, bir de Z harfinin iç kısmı var. Tamam. Şimdi E harfine basarak extrude ediyoruz. Buna üç milim diyelim. Şu anda gördüğünüz gibi zaten gayet net bir şekilde görünüyor. Şimdi buradan eskiz kısmını açalım ve gövdeler kısmını kapatalım sol kısımdan ki daha net görebilelim. Bu, bu sefer tam tersini yapacağız. Yani harflerin dış çerçevelerini seçeceğiz. Nokta. Tabii bunların tamamını yavaş yavaş seçerek Shift'e basılı tutarak seçmemiz gerekiyor ki tamamı eşit bir şekilde seçilsin. Fark ettiyseniz bu kısma hiç dokunmuyorum. Çünkü burasının boş kalması, e, bu, tabii boş kalması gerekecek ki deliği yani ipi anahtarla geçirelim. Seçtikten sonra tekrardan extrude diyoruz. Yani E harfine basıyoruz. Buna da aynı şekilde üç milimlik tamamen eşit değerde yükseklik veriyoruz. Şu anda hazır. Yani çok bir şeye benzemiyor gibi görünebilir. Ama aslında hazır. Şimdi dosya kısmından dışa aktar diyoruz. Burada isimlik diyelim. üç M F dosyası olarak kaydediyorum ben her zaman. Bambu Studio'da çok daha net bir şekilde bunu bazı formatlarda hata verebiliyor, ölçüler vesaire. Bu şekilde çok daha pratik ve kolay oluyor. Bambu Studio açıldı. İsimlik dosyasını içeriye aldım. Evet diyorum. Evet diyorum. Burada bir şeylik oldu. Şöyle çift tıklayarak açalım.
Hayır diyorum. Evet diyorum. Hı. Evet. Burada dikey olarak çıktı. Herhangi bir önemi yok. Zaten bir yüzünü yaslayacağız. Yani şu anda çok bir şey belli olmayabilir. Ancak seçip renk ver kısmını yaptığımızda tabi buradan dolduru seçeceğiz. Sadece dış kısımlarını. Nokta, nokta, nokta. Evet. Aslında tamamen ortaya çıktı. Anahtarlık veya ip geçireceğimiz nokta. İsimler farklı farklı renklerde veya artık kaç farklı renk isterseniz. Örnek veriyorum. Noktaları kırmızı yapmak isterseniz de kırmızı yapabilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Tabii bunu böyle direktman baskıya verebilirsiniz. Ama kesinlikle benim tavsiyem baskı yüzeyinin yazıların olduğu kısım olarak yapın. Yani ilk olarak renkleri atsın ve tabloda bir yayılma olacağı için yani aralarda boşluk kalmayacak. Çok daha net bir şekilde isimleri çıkartabilirsiniz. Yani şöyle bir baktığımızda herhangi bir problem görünmüyor. Dikişleri de kapatalım. Evet, şu anda hiçbir problem görünmüyor. Tamamen istediğimizi elde ettik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha sonra tekrardan görüşmek üzere.